Odun kömür fiyatları bu sene tahmin ettiğimizden çok daha pahalı ve zamlı. Müşterimize inanın fiyat söylemeye utanır hale geldik. Daha bugün yine bir kömüre zam geldi, ithal kömüre. Biz de bu ithal kömüre ikame olarak yerli kömürlerimizden dükkanımıza tedarik ettik. Tedarik etmiş olduğumuz yerli kömürlerimiz Soma ve Kütahya kömürleri. Bunlar yerli kömürün yarı fiyatında ve gayet de güzel yanmakta. İlerleyen günlerde kömür fiyatları daha da artacak. Benim buradan sayın vatandaşlarımıza, kömür kullanan vatandaşlarımıza çağrımdır. Bir an evvel kışlık yakacak odun ve kömür ihtiyaçlarının tedarikini yapsınlar. İlerleyen dönemlerde odun ve kömür fiyatlarına daha da zam gelecek. Maalesef bu sene böyle daha sezon başlamadan odun ve kömür fiyatlarına zam üstüne zam geldi. Vatandaşlarımız bir an evvel kışlık yakacak ihtiyaçlarını karşılasınlar. Zamlar kapıda. Geçen sene 1300-1400 lira arasında olan ithal kömür şu an 2300-2500 lira civarında. Geçen sene 480 lira civarında olan odun fiyatları şu an 800 lira. Yani hemen hemen her ürüne %70'ten başlayıp %100'e kadar varan zamlar var. Yerli kömür fiyatlarımız geçen sene 800-900 liraydı. Şu an 1350 lira civarında ama yine yerli kömür nispeten ithal kömüre göre çok daha iyi. Yani devletimiz artık bu konuda gerekli düzenlemeleri yaparsa bizi de rahatlatacak, vatandaşımızı da rahatlatacak. Bu fiyatlara gerçekten kömür satmak bilmiyorum yani. Allah vatandaşımıza da kolaylık versin, bize de kolaylık versin. İnşallah gerekli zamanlar, gerekli merciler devletimiz tarafından gerekli düzenlemeleri yaparak bizim üzerimizdeki bu zam yükünü de vatandaşımızın üzerine de binecek bu yükü kaldırıp bu kışı rahat geçirmemiz için vatandaşımızın da bizim de gerekli düzenlemeler Allah'ın izniyle inşallah yapılır yani.